Kara delik nedir? Kara delik ışığın bile kaçamadığı son derece yoğun bir kütle çekimine sahip kozmik bir cisimdir. Kara delik kütle çekimin hiçbir madde veya elektromanyetik enerjinin kaçamayacağı kadar güçlü olduğu bir uzay zaman bölgesidir. Einstein'ın genel görelilik teorisi yeterince yoğun bir kütlenin uzay zamanı bükerek bir kara delik oluşturabileceğini öngörmektedir. Işığın kaçamayacağı kadar güçlü kütle çekim alanlarına sahip nesneler ilk olarak on sekizinci yüzyılda John Michell ve Pierre-Simon Laplace tarafından incelendi. bin dokuz yüz on altıda Karl Schwarzschild bir kara deliği karakterize ederek edecek ilk modern genel görelilik çözümünü buldu. David Frankenstein bin dokuz yüz elli sekizde ilk kez kara delik yorumunu içeren hiçbir şeyin kaçamadığı bir uzay bölgesi olarak yayınladı. Kara delik içeren bir cismin ilk gözlemi bin dokuz yüz yetmiş birde Uhuru uydusu. Uydu, Kuğu takım yıldızının en parlak yıldızı olan Cygnus X bir çift yıldızında bir X ışınları kaynağı olduğunu saptamıştı. Bu saptamadan sonra yapılan araştırmalar onun bir kara delik olduğunu gösterdi. Kara delik adı ise John Wheeler aracılığıyla ortaya atıldı. Önceden adı Schwarzschild cismi ve kapalı yıldız terimleri
The spacecraft.